Yazık. Gerçekten bu yarışı kazanıp Ozan'la aynı takıma girebileceğine inanıyorsun değil mi?
Tabii ki.
Zavallı. Yarış bittiğinde yüzünü görebilmek için sabırsızlanıyorum.
Korkarım ki bu pek mümkün olmayacak. Çünkü yarış bittiğinde sen benim arkamda olacaksın. Ama ille de yüzünü göreyim dersen finish çizgisini geçtikten sonra dönüp sana el sallarım.
Sen bir finish çizgisini gör de.
Efendim?
Yok bir şey. Fazla üzme kendini diyorum. Bazıları kazanır, bazıları kaybeder. Ve sen hep kaybedenlerden olacaksın.
Selin? Yardıma ihtiyacın var mı? İstersen birkaç arkadaş toplayıp rakiplerinin önünü kesebilirim.
Hayır, gerek yok. Bu işi kendi çabamla halletmeliyim.
Efendim? Bir şey mi dedin?
Yok, bir şey demedim. İyi koşan kazansın dedim.
Ya tabii.
Aa, inanmıyorum ya, resmen çelme taktı.
Of, öğretmenim Kıvılcım Selin'e çelme taktı.
Aa, yok canım. Nereden çıkartıyorsun? Yalancı iftiracı. Kendisi düştü.
Of, ama öğretmenim.
Konuşma, konuşma dedim. Yapmaz.